Musa aleyhisselam yağmur yağması için dua edince Cenab-ı Hak buyurmuş ki: Ya Musa, kavminde kırk yıldır bana isyan eden biri var. O aranızdan çıkmadıkça yağmur yağdırmayacağım. Kavmini bir yere topla ve onlara tebliğ et diyor. Ve Hazreti Musa kavmine, ey Allah'a kırk yıldır isyan eden, çık aramızdan diye tebliğ ediyor. Herkes birbirine bakıyor ve kimse hareket etmiyor. Hazreti Musa tekrarlayınca o adam bu sözün kendisine söylendiğini anlıyor ve elbisesiyle başını örtüp, ey Rabbim, ben kırk yıl günah işledim ama sen gizledin. Bugün mü beni ifşa edeceksin? Allah'ım, bütün günahlarıma tövbe ediyorum. Yağmurumu yağdır ve, ve benim bu günahlarımı ifşa etme diyor. O an yağmur yağmaya başlıyor. Bunu gören Hazreti Musa, ey Rabbim, yağmurumu verdin ama o kişi ortaya çıkmadı diyor. Cenab-ı Hak da, ya Musa, kimin için yağmuru kestiysem onun için yağmur yağdırdım. Bunun üzerine Hazreti Musa diyor ki, Rabbim, o kişi kimdir? Onu görmek istiyorum. Cenab-ı Hak da diyor ki, günah işlerken onu gizledim. Tövbe ettikten sonra mı ifşa edeceğim?